Dini Hikaye ibretlik kıssa. Bir kız çocuğu ağlıyordu. Akşam vaktiydi. Gündüzün yakıcı sıcağı, yerini serin rüzgarlara bırakmıştı. Küçük bir kız çocuğu ağlıyordu, Medine'nin akşama bürünmüş alacakaranlıklı yollarında. Korkuyla burkulan yüreğinden, yalnızlığın damlaları düştü küçük avuçlarına. Ağlayan küçük çocuğu gördü iki cihanın güneşi Peygamberimiz, Sas. Şefkat dünyasına küçük yavru. Bunun acısı düştü. Hemen yanına gitti. Merhametle kuşatıp, sevgiyle saran bakışlarıyla sordu. Niçin ağlıyorsun yavrum? Çocuk ağlama sebebini anlattı. Ev sahibim bana un almam için iki gümüş vermişti, kaybettim. Belli ki küçük kız hizmetçiydi. Kaybettiği paralardan dolayı kendisine kızılacağını veya dövüleceğini sanmakta, eve gitmeye korktuğu için de ağlamaktaydı. Peygamberimizin o gün on gümüş parası vardı. Bunlardan dördü ile sabah kendisine bir gömlek satın almıştı. Tam evine gelmişti ki, bir fakir kapıda gömleğini beğenip istemişti. Peygamberimiz, Sas de yeni aldığı gömleği o fakire vermişti. Geri dönüp, dört gümüşe kendisine bir gömlek daha almıştı. Düşündü, geride iki gümüşü daha vardı. Kızın kaybettiği kadardı hem de. Küçük kıza, ağlığın soğukluğu hissedilen küçük avucuna koydu. Çocuğun ağlaması yine durmamıştı. Bu defa da geç kaldığı için eve gitmeye korkuyor, dövülme endişesi yaşıyordu. Çocuğun halini anlayan Peygamberimiz, küçük kızın elinden tuttu ve onu evine götürdü. Kapıda ev sahibine selam verdi. Kapı açılmıyordu. Selamı tekrarladı. Kapı ancak üçüncü selamdan sonra açılmıştı. Peygamberimiz ev sahibine sordu. Selamımı duymadınız mı? Ev sahibi dedi. Duyduk ama selamınızın artması ve sesinizi daha çok duymak için açmadık. Tırnak işareti. Ev sahipleri akşamüstü kapılarında peygamberi görünce şaşırmışlardı. Bu ne büyük mutluluktu. Bu ne büyük bir sevinçti. Sevinçten şaşkın ev sahibine, Peygamberimiz çocuğu göstererek buyurdu. Geç kaldığı için korkuyor. Sakın onu dövmeyin. Ev sahibi, sevincin verdiği şaşkınlığı üzerinden atarak karşılık verdi sevgili peygamberine. Ey Allah'ın Resulü, evimizi şereflendirmenize vesile olan bu kızı, şahit olun ki, azat ediyorum. Tırnak işareti. Peygamberimiz o kadar sevindi ki, ellerini açtı, Allah'a şükretti, Ya Rab, verdiğin bu on gümüş ne bereketliymiş. Hem beni ve bir yoksulu giydirdin, hem de bir esiri hürriyetine kavuşturdun. Tırnak işareti. İbn Kesir, Şemailür Resul, S. yetmiş sekiz, kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.